Ve akimis salate li zikri. Bak, akimis salâ, namazı ikame et, dik, kıl. Niçin? Li zikri, beni hatırlamak için. Namazı niçin kılıyoruz? Allah'ı hatırlamak için. E şimdi Allah'tan başka akla her şey geliyorsa, he? Öyle bir namaz kılıyoruz, Allah'tan başka her şey aklımızda. Ha, genelde böyle bir durum maalesef var. Herkesin aklı bir yerde. Herkesin aklı, he? İşte namazda olmayınca, kalple beden bir arada olmayınca Allah o namaza bakmaz. Ne demek? Kıymet vermez. Allah o namaza kıymet vermez. Ha, borcunu eda ediyorsun ama bak eğer tadil erkana riayet etmiyorsak, huşuyla kılmıyorsak, bak namaz beddua ediyor, Allah muhafaza. Bazen tabii rekatlar da ne yapıyor? O zaman şaşıyor. Acaba hangi rekattayız? He? Hadi imamla beraberken kılıyorsun da tek başına kılarken rekatları karıştıranlar çok duyuyoruz. Rekatları karıştırıyor. 3 mü kıldık, 4 mü kıldık? 1 değil, 3 değil, 5 değil. Hep akıllar dağınık, kalpler efendim dağınık, başka yerlerde. Halbuki feveylül lil musallin, veil olsun, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Ellezinehum an salatihim sahun. Bak onlar namazlarından gafildirler diyor Mevla. Tabi burada müfessirler bu ayet namazda kaç rekat kıldığını bilmeyenler hakkında nazil olmuştur diyor. Yani namaz kılıyorsun ama kaç rekat kıldın? Karıştırıyorsun ya. Ha, bazen olur ama artık bu alışkanlık haline gelirse, devamlı olursa, bak veil olsun, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Sen namaza duruyorsun ama kalbini getiremiyorsun, ruhunu oraya getiremiyorsun yani. Namazlarından gafil. Ne demek? Kaç rekat kıldıklarından gafildirler. Bazı müfessirlerde yani namazlarını vakitlerinde, tam vaktinde kılmıyor. Hep geçiriyor, sonlarına doğru kılıyor. Vaktini ne yapmıyor? Önemsemiyor. Halbuki efendim namazı ilk vaktinde kılmak en faziletli amel.